Merhaba sevgili I E E E GTÜ ailesi. Ben Bilgenur Tezcan. Elektronik Mühendisliği hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Kulübümüzdeki ilk seneyi bu yıl katılmış olduğum Communication Society Komitesi'nde aktif bir şekilde tamamlamış bulunmaktayım. Ee, kulüpte ilk senem olmasına rağmen iki dönemi de dolu dolu ve çok güzel geçirdim. Birçok deneyim kazandım. İlk dönem komitemizin gelenekselleşmiş etkinliği olan ComDay'de çalışan ekipte yer aldım. Ve etkinlik öncesinde konuk bulma ve sponsorlukta katkı sağladım. Bunun haricinde dokuzuncu B T G ve diğer komitelerin düzenlemiş olduğu birçok etkinliğe de katılma fırsatı buldum. Ve bu, e, etkinliklerde özellikle alanları ilgimi çeken konuşmacılarla da tanışma fırsatı yakaladım. İkinci dönem ise komitemde başkan yardımcısı oldum. E, ilk olarak C plus plus ve nesne yönelimli programlama ile alakalı online bir seminer düzenledik. Bunun sonrasında ise hem üyelerimizle daha çok sosyalleşebilmek hem de, e, komitemiz ve düzenlediğimiz etkinlikler hakkında onların da fikirlerini almak amacıyla bir kahvaltı organize ettik. Başkan yardımcısı olduğum süreçte başkanım Zuhal'den de birçok şey öğrendim ve bizzat onun da başkanlık, e, sürecine tanık olmuş oldum. Bu yüzden eğer başkan olursam bu süreci kendimin de güzel yönetebileceğini düşünüyorum. E, ayrıca eğer başkan olursam gelenekselleşmiş etkinliğimiz olan ComDay haricinde yazılım ve programlama ile alakalı da bir eğitim düzenlemek istiyorum. E, bunun haricinde, e, geçen sene sosyal etkinliklerimiz biraz az olmuştu. Bunu da arttırmak istiyorum. Özellikle teknik geziler de yapmak çok isterim. Hem de bu sayede çalışma alanlarında daha çok çalışma alanlarının da daha çok içine girmiş olacağız. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle yönetim kurulu üyelerine ve başkanım Zuhal Yılmaz'a teşekkürü borç bilirim.